Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda Erkan Meriç'ten gelen en güzel görüntüleri, muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. Erkan Meriç kendi evinde sevimli kedisi Bella ile beraber ve çok güzel, muhteşem bir karesini paylaşmış oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç kendi evinde Bella'sıyla beraber muhteşem bir fotosunu paylaştı. Her günkü gibi bugün de yepyeni fotolar paylaşmaya devam ediyor. Erkan Meriç'in paylaşımları fanları tarafından çok seviliyor. Çünkü karizmatik halleriyle her zaman hayranlarının gözünü kamaştırmayı başarıyor. Erkan Meriç'ten gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.